Ünitemiz üç. Başlığı galiba Orta Çağ'da Dünya, değil mi? Şimdi Orta Çağ'da Dünya ünitesinde şey yok. Kavimler göçü yok, onu bir söyleyeyim de. Feodaliteyi anlatıyor. Sonra diğer üniteye geçiyor. Kavimler göçünü anlatıyor. Kronolojik olarak bu olmaz. Anlatamazsın böyle. Şimdi anlattığımda göreceksiniz. Kavimler göçünü anlamak için önce bu tarafa gelin. Hangi imparatorluk varmış? Roma.
Roma.
Bu sınırlarını geçtim. Avrupa'da Roma, İspanya, Fransa, Almanya coğrafyası, İtalya, Doğu Avrupa'yı almış, Tuna Nehri'ni sınır yapmış. Cermenlerle arasında bir sınır var. Doğal sınır yapmış. Cermenler kim? İyi bilin bunu. Vahşi, barbar insanlar. Bugünkü Almanlar var ya, ataları. Nerede yaşıyorlar çocuklar? Rusya'da yaşıyorlar. Bugünkü. Rus veya Balkanlardaki Slavlar Almanya tarafında yaşıyor bugünkü. Çabuk dolan geç. Dikkat dağıtmadan. Şimdi Cermenler vahşi kaba insanlar ya. Roma demiş ki Cermenlere, ben sizinle uğraşmayayım. Çünkü size hakim olsam, sizi topraklarıma katsam, siz bana isyan edeceksiniz. Asker kaybedeceğim. Sizden vergi alacak durum yok, göçebesiniz, vahşisiniz. En iyisi siz benim topraklarıma akın düzenlemeyin, ben de sizin oraya geçip egemen olmayayım. Böyle sözlü bir anlaşma var. Fakat bu anlaşmayı birileri bozduruyor. Tuğba'nın dediği.
Orta Asya.
Heh. Kuzey Hunları, Türkler. Hazar Denizi'nin kuzeyinden önce Volga Nehri'ni geçiyorlar. Ardından hangi nehri geçiyorlar?
Dan.
Don Nehri'ni geçiyorlar. Don ne ya? Sonra Kuzey Hunları ile karşılaşan Cermenler paniğe kapılıyorlar ve bir sürü topluluk, bir sürü. Artı Gotlar bilmem ne, dünya kadar topluluk, ama siz Cermen biliyorsunuz. Roma topraklarına girince Roma'daki halklar korkudan ne yapacaklarını şaşırıyorlar. Mesela Slavlar işte Balkanlara iniyor. Balkanlarda yaşayan Ostrogotlar bugünkü İtalya'ya gidiyor. Avrupa'daki Angiller ve Saksonlar Britanya adasına kaçıyor. Buraya birkaç topluluk geliyor. Buraya inenler oluyor. Buradakiler buraya iniyor. Yaklaşık yüz sene boyunca Kuzey Hunlarının tetiklemesiyle Karadeniz'in kuzeyindeki Cermenlerin Roma topraklarında yarattığı uzun süreli kargaşanın adıdır. Anlaştık mı?
Biliyorum.
<clears throat> Sonuçta bir araya gelen topluluk, topluluklar bir süre sonra kaynaştılar. Ne oldu? Örneğin burada kaynaşan üç topluluk bugün bizim, okunuyor mu çocuklar?
Evet.
İspanyol dediğimiz ırkı oluşturdu. Burada toplananlar bugünkü Fransız ırkını, Britanya'da toplananlar bugünkü İngiliz ırkını oluşturdular. Avrupa'nın etnik yapısı değişmedi mi? Bugünkü halini almadı mı? Türkler de devam etti. Kuzey Hunları Orta Avrupa'ya geldiler. Macaristan'a, çocuklar tam bir gerçekçi harita çizmeyin. Şuraya yerleştirdiler. Yerleştiler. Ve devlet kurdular.
Avrupa Avrupa Hun Devleti.
Devletin, evet, Avrupa Hun devletini kurdular. Peki bu durumda Roma'nın başına ne geldi?
Yıkıldı.
Roma ikiye ayrıldı değil mi? Önce ikiye ayrılacak ya. İşte sonuçlara bu şekilde geleceğim. Kavimler göçünün ne olduğunu anladık herhalde. Bir de ben size hep ne diyorum? İlk çağın başlangıcını ve bitişini bilin diyorum değil mi? İlk çağ ne zaman bitiyordu? Tarih olarak.
Kırıldı.
dört yüz yetmiş altıda. Bu durumda kavimler göçü hangi çağda?
İlk çağ. İlk çağ.
İlk çağ. Sırayla gidelim. Avrupa'nın bugünkü millet yapısı. Çocuklar etnik kelimesini öğrenin. Etnik ırk demek. Etnik yapısı oluştu. İki. Roma'nın başına ne geldi?
İkiye ayrıldı. Doğu, Doğu ve Batı olarak.
Yıllarını unutmak yok. üç yüz doksan beşte ikiye ayrıldı. dört yüz yetmiş altıda batıdaki kısım var ya, Batı Roma'ydı. Roma'da işlemiştim. Batı Roma yıkıldı. Genel kabul görür görmez biz ders kitaplarında ne kabul ediyoruz bu olayı? Bu olayla birlikte, Batı Roma'nın yıkılmasıyla birlikte, evet, ilk çağ kapandı, Orta Çağ açıldı.
İlk çağ bitiyor, Orta Çağ başlıyor.
Sonra Avrupa'ya Türk akını devam etti demiştim. Avrupa'da Türk devletleri kuruldu. Bu Türk devletlerini de bilin. Neden bileceğinizi de söyleyeyim. Avrupa Hun Devleti kuruldu. Avarlar kuruldu. Bulgar devletleri kuruldu. Hangileri önemli? İki tanesi önemli. Hun ve Avar devleti kurulmuş. Peki bu devletler, geçmiş bilgilerinize bakarsanız, Asya'da da kurulmadı mı?
Evet.
O zaman Hun ve Avar hem Asya'da hem Avrupa'da devlet kuran iki Türk topluluğu. Mesela Bulgarlarda da var mesela. Burada İtil Bulgarlar var. Geç.
Ve uzun konu, esas konu. Avrupa'da Avrupa'ya özgü bir yönetim anlayışı olan, bunu detaylı anlatacağım. Feodalite doğdu ve yine skolastik düşünce, dogmatizm biliyorsunuz. Felsefede siz daha iyi bilirsiniz, doğdu. Sizden şunu da isterler. Kavimler göçünün sonucunu verirler, alanını isterler. Mesela Avrupa'nın etnik yapısının değişmesi sosyal alanda bir sonuçtur. Roma'nın yıkılması siyasidir.
Siyah.
Feodalite düşünsel anlamda ya çocuklar. Kültürel. Feodalite şey, feodalite diyorum, özür. Skolastik çünkü. Feodalite hem ekonomik bir düzen, hem siyasi bir düzen, hem toplumsal bir düzen. Kategoriye almıyorum, tamam mı? Ama siyasete başta alacaksınız. Türk devletleri zaten siyasi. Böyle de sizden alanını isterler, size de bir tavsiye. Sosyal ve kültürel, askeri, ekonomik kategorize etme durumu var ya. Kültürel dendiği zaman gelenek, görenek anlamayın tarih dersinde. Bilim, düşünce, anladınız mı? O tür şeyleri anlayın. Mesela matbaanın icadı ne olur? Toplumun okuma düzeyi artar örneğin, değil mi? Kültürel diyeceksiniz. Kültürü gelenek, görenek olarak anlamıyorsunuz çocuklar. Dakikaya bak, feodaliteye şey yapacağım. Hızlıca geçeyim.
Yedi.
Kapatalım.
Hocam ama.